Bir şey diyeceğim. Agresif girelim deseydin ne yapacaktı çok merak ediyorum.
<laughs> Bilmiyorum. O da telif atacaklar.
<laughs> Dövüyordu.
Atma oğlum bizim ekiptekilere, ne var yani? Bir de gitmişsin şurada şey hala bak. Aa düzeltmiş lan grebi. Gikas yazıyordu orada.
O <laughs> garipti o. Chat'te düzeltiyorlar. Tamam boş verin falan diyor.
Hayırdır ya? Yok lan geyiğine söylüyor. Farkında değil lan. Bilmiyordur bizim ekipten olduğunu. O yüzden atmıştır herhalde, ne bileyim.
Oğlum <laughs> adam üç video Besko tanımıyordu.
Evet, üç
Farklı farklı insanlar da denedi ama.
Bu ne? Bunu izledik mi?
Kim sardı?
İzlemedik.
Kendi düşer.
Çok şükür.
Alnım açık, yüzüm
Çok şükür Zeynep teyze.
Kolunu sarmış.
Neydi ya? Unuttum ya.
Kim sardı? Kim sardı kolunu?
Ersin Aslan Eğitim Ara Eğitim Araştırma Hastanesi'nde doktor sardırdı.
Ne dedi doktor? Ne olmuş?
Çünkü Çıtlakmış.
Anlama kabiliyeti, cevap verme kabiliyeti, muhakeme kabiliyeti Zeynep Hanım'ın normalin Çok üstünde.
yüksek.
Akli melekeleriniz, konuşma kabiliyetiniz gayet mükemmel.
Bu sol kulak.
Ha, şimdi bir anda duymama başladı.
Tamam işte, bu sol kulakta mı? İşte sol kulağımla konuşuyorum. Zaten sağ kulağımla konuşmuyorum.
Tek kulakla mı duyuyorsun?
Hocam zaten bak cihazımı göster kız.
Dur tamam otur sen, ben bulurum.
Dur hele dur. Yalan mı söyleyeyim ya size? Ayıp ya.
Herkes yalan, sen doğrusun.
evet, Var. Var.
Ee, Söyle adını buraya.
Var. var. Ee, O bas, o Bana, o bastonu ba, o o, o ba,
Hangi arkadaşını? Hangi arkadaşını? He.
<laughs> Bence kendi, bence kendi sesini duyuyor. O yüzden error veriyor. Ya da çok güzel rol yapıyor yani, bilmiyorum.
O bastonu bana veren arkadaşımla da Tuğçe görüştü.
Ne oldu birdenbire?
Aa, benim kulak cihazım. Yalan
Ama cihazsız duyuyorsun.
E, cihaz niye kulağında değil?
Zeynep Hanım.
Bu benim kulak cihazım.
E niye kulağında değil cihazın? Tak o zaman duy.
Cihazım bozulduğu için yaptıramadım.
Ha, demek ihtiyacın yok.
İşte Cihazım bozuk olduğu için ya dahamadım.
E duyuyorsun ama maşallahın var hayatım yani, duymayan insanlar var.
Nasıl ihtiyacım yok? Sol kulağımdan duyuyorum.
Bu bataklıktan böyle...
O kendi sesini duyuyor. Sol kulağımdan duyuyorum. Oo, uzatma o.
Böyle yeşeren böyle fidanlar gibi açsınlar yani.
Amin, Amin.
Ona da ona da. Ya amin amin.
Amin.
<laughs> Ya Müge Anlı'yı çok seviyorum ya.
Amin.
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 Hiç mi şu kadar vicdanın yok ya?
Vallahi bildiğim bir şey olsa anlatırım. Şeytan eşer kendi düşer.
Nereden biliyorsunuz böyle özlü sözleri ha?
Ha. Ben hayatın, hayatın da mektebini okuyayım Müge abla. Ana başa tac imiş, her derde ilaç imiş. Bir evlat bir olsa da anaya muhtaç imiş. Biliyor musun? Ben her zaman derim mızrak çuvalda gizlenmez. Derler ki ne, zengine hayırlı olsun derler. Fukaraya da nereden buldu derler.
Oy.
Mevlana Rumi Hazretleri diyor.
Bu ne? Palo ailesi miydi bu neydi ya? O mu bu?
Bu o değil ya.
Yok herhalde ya, o değil abi.
Hayır hayır. Bu o değil abi.
Ha o değil mi?
Yok yok hayır.
Değilmiş lan.
Ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi. Benim ağırlığım yer üstüne, rızkım Allah'ın üstüne. Benim her şeyden haberim var.
Katil mi?
Evet abi bu e, abla katilmiş.
Hiçbir şeyden haberim yok. <laughs> Ben Müge ablamı çok seviyorum. Sosyolojiyi bitirdiğimde annenin çatından öpmeye geleceğim. Başka sizi çok sevdiğimi belirteyim.
Niye üzüldün? Niye?
Önce Müge ablayı çok seviyorum. Müge abla seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Bu arada Hatice Hanım da ben de yüzümü...
Günaydın Müge abla, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Elhamdülillah ben de iyiyim.
Bir tık Koray'a benziyor.
Sesini duydum, daha iyi oldum.
Teşekkür ederim karşılıklı.
Seni çok, seni çok, seni çok seviyorum.
Çok teşekkür
Müge abla seni çok